Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, kaç günlerdir video çekmiyordum arkadaşlar. Sizleri çok çok özledim. Biliyorum siz de özlediniz. Çok arayanlarınız oldu, soranlarınız oldu. Allah razı olsun, dönüşte yapamadım. Fakat bugün bir fırsat buldum. Aslında daha çok işim <laughs> var ama dedim artık videosuz kalmasın istedim. Yeni evime hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz hani bilenleriniz var. Ben taşındım, evi değiştirdim. İnşallah bundan sonra yeni evimde çekimler alacağım masamın üstünden. Şöyle <laughs> şöyle bir konum buldum kendime <laughs> burada. Buradan devam edeceğiz İnşallah. İnanın çok yorucu bir haftaydı. Ondan öncesi de zaten yorucuydu. Eşya topla, işte paket yap, kargoları çıkar. Birkaç kişinin kargosu kaldı. Çiçekler karıştı arkadaşlar. Onları ayırmaya çalışacağım. Daha ayıramadım mesela, isteyenler oldu. Satış devam ediyor arkadaşlar. Satış durmadı tabii ki. İsteyenlerin çiçeklerini ayırıyorum. Sadece video çekemedim. Yeni gelen ürünleri tanıtamadım maalesef. Ama inşallah bundan sonra devam edeceğiz. Bahçeden de çekim alabilirsem alırım. Alamazsam yarın bahçeden de bir tur çekim alırız inşallah arkadaşlar. Bundan sonra hızla çiçek satışına devam ediyoruz. Kargolara başlıyoruz. Herkesin kargosunu çıkartacağım. Kargosu olan arkadaşlarım lütfen bana dönüş yaparsa çok sevinirim. Çünkü hepinize tek tek hani dönemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar daha <laughs> burada açılmamış kolilerim var. Bakın buradaki masamın üstü dolu, koliler dolu. Sadece çiçekleri açtım. Burası karanlık bir bölge. Çiçekleri açtım. Size bir tık hani şey göstereyim diye çiçekler. Çünkü 2-3 gündür bu çiçekler kolinin içinde kaldı. Bunları hep paketlemiştim ben. Açamadım. Dün açtım işte akşam bir suladım, mayışmışlar, buruşmuşlar falan. Ama gayet güzeller. Mesela şunlar falan satıldı, çiçek açacak. Şunlar satıldı episkiyalarda arkadaşlar. 3 tane alana 500 TL dedim. Lütfen kaçırmayın diyorum tekrar. İnşallah yeni evimde de huzurlu, mutlu bir şekilde otururum. Çiçeklerimin satışını gerçekleştiririm diye düşünüyorum. Tayland millilerini soranlar var. Gecikmeye girdiğini önceden söylemiştim. Ayın 1'inden itibaren gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ben size dönüş yapacağım. Zaten ödeme yapmak isteyenler önden ödeme yapıyorlar. Aslında yaparsanız da çok iyi olur arkadaşlar. Ödemeleri alsam benim için daha daha iyi olur. Çünkü gümrükten geçiyorken Gümrük parası da hani vermem gerekiyor. Ondan dolayı <laughs> ödemelerinizi <laughs> bekliyorum. Ben yazmadan millilerin siparişi olanlar, millilerde siparişi olanlar bana dönüş yapıp ödemelerini yapabilirler. İlk ödeme yapanların da ilk sıraya da alabilirim arkadaşlar diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, geçen bunlar geldi. Açelya geldi. Bakın açelya çok güzel. Katlı ve iki renkli arkadaşlar. Şöyle bir de sineğimiz ölmüş mü şurada? Bir tık buruşmuştu. Ben dışarı almıştım. Bunu dışarıda duruyordu zaten, dışarı bir bitkisi. Çok güzel düzelmiş. Suladım falan. Hafif şuraları yolda geliyorken şu çiçekleri solmuş ama şu gonca gülleri açıyor. Bakın çok güzel bir şekilde. Bunun şunu göstermeden önce söyleyeyim de bunun kök ayrımını yapmadım. Bu böyle 500 TL ama şöyle kök ayrımı yaparsam hani 150'lik 200'lük isteyenler varsa o şekilde de ayırabilirim. Böyle almak isteyen <laughs> varsa hiç bölmeden böyle 500'e alabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Harika bir tür. Ben çok beğendim. Pembe, şu kenarları fırfırlı beyaz bir arkadaşlar. Bir adet var elimde. Çok getirtmedim çünkü elimde çok çiçek var ve vakit bulamamıştım. Şöyle bir tane Atatürk çiçeğim var arkadaşlar. Bakın harika. Görüyor musunuz? Böyle alacalı, bunlar yeni türler. Bunun sadece şöyle şu renkte sarılısı vardı. Daha koyu renkte olanları vardı ama ben bir adet aldım böyle. Bu da kaç paraydı ya? Bu da 250 TL arkadaşlar. İsteyenler varsa tam bir böyle kadifemsi dokusu var. Çok güzel bir adet var arkadaşlar. Bundan isteyenler varsa. Şöyle aglonemalarım vardı. Bunları hiç gösteremedim. Şöyle kırmızılar. Bunları da ayıracağım muhtemelen. Bunlar da 500 TL falan olacak arkadaşlar. Bu halde çok çok pahalı. Böyle geldi. Nerede gösterebilirim? Bu şekilde geldi arkadaşlar aglonema saksısıyla. Şöyle çoklu köklü harika fıstıklarım. Bunların da ayrımını yapacağım. İsteyenler bana dönüş yapabilirler. Bu kırmızılar farklıydı. Şu kırmızılar daha bir farklı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz farkı? Buradaki olanlar da vardı. Şu perdemiz de masanın üstüne gelmiş. Buradan perdeyi açıp da örtemiyorum ki. Şöyle şunlar da vardı. Şöyle bir kişi sormuştu galiba bunu taşınmadan önce ama tekrar dönüş yaparsa haberleşiriz. Bunlar 850 TL'ydi arkadaşlar. Şunların kök ayrımını yaparsam isteyenler olursa 500-500 olabilir herhalde diye düşünüyorum. Ona göre fiyatlandıracağım. Kaç kök var? Boyutuna göre fiyatlandırma yapabilirim bu aglonemaları arkadaşlar. Şöyle bir kızım var biliyorsunuz. Bu da yeşil böyle bir yeli gibi. Çok güzel. Çok susamışlardı <laughs> arkadaşlar. Su verdim. Dirilmişler. Bu da 500 TL.
Şöyle marantalarım var arkadaşlar. Bakın şöyle marantalarım. Bu 200 TL'lik maranta. Şu buz çiçeğini Filiz abla istemişti. Daha ayrım yapamadım. Buradan da bunlardan satıldı. Hoyalardan satılanlar oldu. Onları ayırdım. Şunları da ayırmıştım zannedersem. Emine Hanım sen istemiştin galiba. Tekrar bana bir dönüş yapabilirsen sevinirim. Episkiyalar 3'ü 500 demiştik. Şöyle Rex begonyalar geldi arkadaşlar. Şöyle dolu dolu küçük boyutta. Bunun ikisi ayrıldı. Şöyle bir tane daha değişik vardı. Bakın çok güzel. Görebiliyor musunuz? Şöyle dolulukta. İkisi ayrıldı arkadaşlar. İkisi Serkan Bey'in. Şu bir tanesi soğuktan etkilenmiş. Bu biraz toparlanması gerekiyor. Bir tane şu var arkadaşlar. 200 TL adet fiyatı, isteyen varsa bir adet bu elimde mevcut. Bunlar hep yeni gelen türler arkadaşlar. Şöyle bir tane şöyle pembe çizgili dua çiçeğim var. İsteyenler varsa şöyle 150 TL arkadaşlar, isteyenlere 150 TL. Şöyle isteyenler vardı zaten bu. Gelmemişti. Şunda çift kök mü var bilemedim. Şuradan da yaprak çıkıyor bakın bir adet. Şu da büyük boyut. Şu da büyük boyut. 150 TL'ye isteyenler varsa pembe çizgili dua. Şöyle şunları zaten ayrım yapamadım. Burada olduğu için devamı. Ama bunların da kök ayrımı yapılabilir. Bunları da bir tık suladım. Bakın yeni yaprağı artık bayağı büyüdü, açacak. Mesela şu yeni açan bir yaprak arkadaşlar. Bunlar da böyle 757 bütün olarak almak isteyenler varsa. Şöyle pembe dua çiçeğim geldi. Bundan da almak isteyenler varsa dönüş yapabilirler arkadaşlar. O da aynı fiyattan. Yine bir fiyatına bakmam lazım. Onun fiyatını kaçırdım. Büyük saksıda şöyle saksısı bayağı bir büyük. Şöyle bir tane daha aglonomam var biliyorsunuz. Bu 800 TL'lik bir aglonoma. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Harika bir tür. Bu da pembiş pembiş oluyor. Aglonoma yurt dışı görüşmelerim tamamdır arkadaşlar. Uygun fiyatlı aglonomalar gelecek. Bilginiz olsun. Harika çeşitler olacak. Onlar da yakında elime ulaşacak. Bilginiz olsun. Şöyle zeytin dallı dua çiçeğim var. 300 TL'lik. Şöyle yere koyayım ki daha rahat görebilin diye gösteriyorum. Şöyle bir kızım var arkadaşlar. 400 TL. Harika bir fıstık aglonemadan. Ayaklarım da çıkıyor. <laughs> Şöyle kiviler var. Arkadaşlar bunlar 500 TL. Şöyle bakarsanız harika gözüküyorlar. Yine şöyle kırmızıyı koyalım.
Ben size bundan sonra böyle rahat rahat göstereceğim. Bakın fıstıkları. Şöyle yerim geniş olduğu için biraz daha rahatlayacağız inşallah. Şöyle bir Atatürk çiçeğimiz var arkadaşlar, 250. Başka şöyle de bir açelyamız mevcut. Şöyle tekrar indir kaldır. Bu açelya çok güzel arkadaşlar. Bütün halde isteyen varsa açelya 500 TL. Kök ayrımı yapacağım. Muhtemelen 500 TL, 400 TL'ye çıkacaktır şunlar. Şu kırmızı aglonemalardan. Kivi 500 TL, 400 TL şu yeşil olan aglonema, askeri kamuflaj desenli olan. Şu 800 TL arkadaşlar fiyat veriyorum. Tekrar hani fiyatları nereden öğrenebiliriz diye yazanlarınız var. Fiyat söylüyorum arkadaşlar. Buradan böyle ekran fotoğrafı alarak bana hani ulaşabilirsiniz. Elvan Hanım ben bu türden istiyorum dersiniz. Ben size yardımcı olurum. Böyle çekin mesela şu an şunun üstünü işaretleyin, şunu üstünü işaretleyin gibi bana dönüş yaparsanız WhatsApp'tan, WhatsApp numaramı bırakıyorum zaten alt kısma. Oradan yazarsanız ben size yardımcı olurum. 250 TL Atatürk çiçeği alacalı. Zeytin dalı dua 300 TL, 800 TL dedik. Şurası bir tık daha boşalmış oldu. Mesela şu türde var aglonemada arkadaşlar. Biliyorsunuz bir türde şöyle. Bu da 500 TL'lik aglonema. Bugünlük bu kadar olsun. Bismillah dedik, başladık. İnşallah bundan sonra alabilirsem her gün çekim alacağım. Bir de arkadaşlar aslında moralim o kadar bozuk ki. Yani babam taşınmadan önce yoğun bakıma yattı. Yoğun bakıma yattı. Yani nasıl taşındım, nasıl geldim, nasıl gittim inanın bilmiyorum. Bu evin telaşıydı. Buraya kalorifer döşettik arkadaşlar. Parke çaktırdık. Eşya taşınma telaşı o bu, inanın. Hani hangi bir yere kafa vereceğim, hangi bir yere kafa yoracağımı şaşırdım. O kadar hani üzüldüm ki ama şu an durumu biraz daha iyiye gidiyor. Şükürler olsun Rabbime. Hepinizden dua bekliyorum arkadaşlar. Rabbim hastalarımıza şifalar versin inşallah. Şifa bekleyen, dua bekleyen herkese buradan dua edelim. Ondan dolayı birazcık da hani hiçbir işe elim varmadı. Çoğu koli bekliyor. Yerleşemedik daha arkadaşlar, anca yerleşebiliyoruz. İçeri dışarı, içeri dışarı, zaten çiçekleri taşıması bir meşakkatliydi. Ondan dolayı inanın çok <laughs> yorucu bir zaman geçirdim. Dedim bugün hem bekleyenler için hem kendim için bir moral olsun istedim. Çekim aldım. İnşallah yarın da Dışarıdan sukulentlerimi çekerim. O kadar güzel renklenmeye başladılar ki, o kadar güzel oldular ki sukulent siparişlerim de var. Onlarla bir sizlere şöyle bir göz atacağım. Oradan satışa çıkacak olanları da ayarlayacağım inşallah arkadaşlar. Takipte kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.